Hepinize merhabalar. Tekrardan yeni bir videoyla karşınızdayız. Biz neredeyiz? Biz hala sanayideyiz. Şimdi e, önce bir konuşayım istedim. İnşallah sesim geliyordur. Ondan sonra geçeceğim, göstereceğim size. Yani malzeme bulamama gibi bir durum değil aslında arkadaşlar. Biz şeyi istedik yani temiz, e, eli ayağı düzgün, helal süt emmiş, <laughs> çok yorulmamış bir ayna Maruti bulalım, ucuza bulalım istedik. O yüzden araştırdık yani çünkü çok fazla malzemesi olan bir araç. Bu sefer de şey hani temiz olsun ama uygun olsun istedik ama bu sefer de şeyle karşılaştık. Yani atıyorum işte Bursa'dan fiyat aldım. Ee, çıkma ayna Maruti'ye kilometre belli değil. yedi bin beş yüz lira çektiler. Kayseri'den bir fiyat aldık. beş bin lira çekti. Eskiyi alırım dedi. iki lira onu sayarım dedi falan ama malzeme bozuk. Yani kaç milyon kilometre yaptığı belli değil. Böyle olunca baktık işte oradan bulduk. İşte Sakarya'da başka bir yerden bulduk. Bu arada şey e, Servet abi izliyorsa tekrar burada ayrıca teşekkür ediyorum. O da Sakarya'da parçacı bir abimiz. Daha önce şeyden zaten e, yani aracı yaparken de bir şeye ihtiyacınız olursa yardımcı olurum diye konuşmuştu. Ciddi olarak adam mesai harcadı parçaya bakmaya. Ama sonuçta olmadı. O da en son sıfır bir malzeme buldu. Ya sıfır malzeme bulma olayı da şöyle bir şey söyleyeyim. Mesela biz şu an tamir burada yapılıyor ya aracın. Yan taraf parçacı. Şimdi parçacı. Parçacıya mesela dün artık dedim ki Mustafa abi biz bu işi herhalde e, çıkmayla çözemeyeceğiz ki zaten sağlıklı olmayacak. Benim de kafamı hep kurcalıyordu ama çok para vermek istemiyordum. Sıfırları da şöyle söyleyeyim yani e, ikinci elden çıkmayı buldukça sıfıra yaklaşmaya başladık. Çünkü şöyle bir şey oldu işte mesela beş, en uygun bize olanı bulduğum on iki kırktı. E, bizim araçtan yedi kırk bir çıktı. En uygun bulduğumuz on iki kırktı. on iki kırka da e, yani çıkmasına beş bin lira istendi. Bursa yedi buçuk istedi. Sıfırının fiyatlarını söylüyorum size. Ee, bir Konya'dan bir fiyat aldık sekiz bin lira sıfır. Bunlar bu arada orijinal malzemeler. Yani böyle yan sanayide işte, işte Euro Truck varmış, bilmem ne varmış. Bir sürü hepsini öğrendim bu arada. Ee, o var. sekiz bin lira oradan geldi. Sakarya Servet abi toptancıdan ithal üründen de buldu. dört yüz kırk euro altı bin altı yüz lira yaptı. Mustafa abi dedim yan taraftan bir fiyat alsana bizim parçada. Yani şöyle söyleyeyim. Parçayla ilgili gerçekten bir sıkıntı olmadığının kanıtıdır size. Güncel işte kaçı bugün Şubat'ın, şöyle yapalım. Şubat'ın işte bilmem kaçı bugün. Yani güncel fiyattır arkadaşlar. Şimdi tın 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 tırırın tın tın tın. Wow. Aslan parçası yatıyor burada. on iki kırk. Ye maşallah.
Şimdi bu da bizim Maruti. Kaç diş var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Harbiden. Bu da bizim Maruti. yedi diş. Ayna da orada. Otobüsçülükte yoktur böyle bir şey. yüz bindeki ayna Maruti'yi <laughs> sıfırıyla değiştiriyoruz. Niye? Zevkine. Bizim minnak da burada bak, minnak. Fındık. Sıfır.
Can! Öbür tabancayı al gel. Ufak ufak. Bu tarafa gelmesi lazım. Tam denk gelecek.
Araya ta aynen, aynen araya yük.
Olacak. Aynen.
Ondan diyorum nasıl olacak, nasıl oturacak?
Oturacak oturacak. Allah'ın izniyle haşırtı blok duruyor, tam oturacak. Canavar ya. Ben şerefsizini. Dayı vur bir tane de çıksın o da. Ne kadar mutlu olacağım biliyorum, anlatamam. Oynadı mı? Oynadı da. Bakayım. <laughs>
Bu ısıtmayı niye yapıyoruz abi?
Geçsin ne?
Geçsin.
Hey!
Dayı.
Atatürk.
Canlı.
Atatürk. En büyük kahraman. Dertlere deva. Hastalara şifa. Ayırayım mı lan?
Nasıl?
Onun, onun gibi pistonları ayırıp onları ayırayım mı?
Tabii tabii ayır hepsini güzelce ne böyle onları yıkayalım temizleyelim. Artı ikisi var üstüne.
Can. Dolaba git, dolapta başka bir yelek var, al gel. Torba var. Torba aslında kasada torba. Torba tek çekmedi anamı sen Allah. Bir, iki, üç. Can gel buraya.
Gel gel.
Çabuk ama.
Ama düzgün yarış yapıyor.
Evet. İçeri doğru. Aşağı biraz istiyorsan içeri gir.
Ben böyle tutacağım onu. Bir kaldıracağım. Bir, iki, üç.
Bizim araba geçiyor değil mi?
Tansiyon çıkıyormuş ya. Can da gelecek, altına girecek. Kaldıracağız, koyacağız, yapacak bir şey yok.
Ben de gelebilirim.
Altında kalmayalım yeter.
Karavancılar sayesinde sosyal medyaya da düştük ya.
Varsın bir önceki videoda.
Hı?
Bir önceki videoda varsın, paylaştım bir tane. Geçen hafta. Dedim arabamı yapmıyorlar dedim.
Yaptı mı yapamadı mı? <laughs> Hangisini söyledin?
Yok ya, parça arıyorsun. Harbiden de parça arıyorduk. Şimdi neyi ne yaptık dedin? Bir daha söyle abi.
Salgı vardı.
Hı hı.
Yani yetmiş salgı vardı burada. Tam burada.
Hı hı.
Ama bak şu anda beş bile değil, üç. üç ile dört arası bir salgı kaldı. Bunu zaten alamazsın. Sıfır sıkıntı. Canavar ya.
Ne zaman çıkıyoruz?
Bir saate kadar görürsün.
Üf. Riv riv riv. Riv riv riv. Hayırlı işler. Evet, nihayet teste çıkıyoruz bakalım. Bir deneyelim. Birazdan yolda da çekiş çekim yaparım. <coughs> Evet, şimdi ilk test sürüşüne çıktım arkadaşlar. Bir denedim aracı. Hız göstergem sadece şu an dişlisini değiştirmemiz gerekecek. Okuyucusunda şey var. Navigasyondan açtığım için size çekim yapamadım. Hızı denediğim için. Ee, şu anda beşinci vites bin beş yüz devir elli altmış elli beş yapı civarında yapıyor. altıncı vites bin yüz bin iki yüz devir yetmiş beş yapıyor abi. Yani bu iş okey. Zaten çekeceğim size bunu, detayını çekeceğim. Şu trafikten bir çıkayım. Kendinize iyi bakın. Çok trafik var. Evet, diferansiyel işini sonunda hallettik. Dün çıktık. Ee, şeyden dolayı çekemedim yolu. Ya yolda kaza maza oldu. Bayağı işi şey oldu ya. Şeyden çıktım böyle. Tır tıra vurdu arkadan böyle yağmurlu hava falan. Bayağı şey oldu. Güncel hız durumumuzu veriyorum. Yakıtı yola çıktığımız zaman e, verebileceğim. İki vites araba serileşti. Dördüncü vites bin beş yüz devir elli yapıyor. Beşinci vites bin beş yüz devir yetmiş beş yapıyor. Altıncı vites deneyecek yolum olmadı ama seksen iki seksen beş gibi bin yüz bin iki yüz devirdi araba. Yani <laughs> Artık gidiyoruz. Artık yol olarak gerçekten gidebilir moda geldi. E devir düştüğü için de tabii yakıt çekişi düzeldi arabanın. Yani biz aslında şeymiş. Gerçekten vitesler böyle yollarda cebelleşiyormuşuz. Rahat rahat normal araba gibi vites değiştirerek, bütün vitesleri kullanarak bir, iki, üçü, dördü kullanarak, hissederek gidiyoruz. Rampaları yine dörtte çıkıyor araç. Yani denedim, İzmir'de bizim burada bilen biliyordur. Onur Mahallesi rampası var. dörde çekiyorsun, devam ediyor. Çıkıyor rampaları, hiç problem yok. Hoşumuza gitti, gayet güzel oldu. Mustafa abinin vallahi ellerine sağlık buradan. Mustafa ustamın. Gençmen Otobüs Servisi, e, İzmir Işıkkent'te yeri. Şeyin içinde Deli Göz diye yaz-, yazdığınız zaman çıkıyor Mustafa abi. Zaten önünde göreceksiniz. <laughs> Bol bol otobüsler olan bir abimiz. Ee, yani herkesin gittiği usta olarak gittiği kadar var yani gerçekten. İzmir'de sevilen bir Mercedes ustasıdır. Herkesin de gittiği kadar var gerçekten. Ellerine kollarına sağlık. Yani cuk oldu. Ha, tamam biraz evet uzun sürdü ama şöyle söyleyeyim. Ee, yani bir şeyleri ona uyduralım, problem çıkmasın yolda, hassas ayarını yapalım vesaire dediğimiz için biraz uzun sürdü. Bir de orası çok yoğun olduğu için peron araçları geliyor. Adam abi mesela perona yanaşacak, tam bir şey görüyor arabada, basıp oraya geliyor. Bir saat sonra peronda çıkması, yola çıkması gerekiyor. Onu hallediyorlar, ediyorlar. O yüzden hani acil iş olduğu zaman tabii ki de öncelik onlara veriliyor. Ama gerçekten muazzam yaptı, sağ olsun. Şimdi sanayiden çıkarttık. Karşıyaka tarafına geçtik. Yine biraz daha işlerimiz var şimdi. Sırada işlerimiz var çünkü onları halletmemiz gerekiyor. Onları zaten bir sonraki videolarda göreceksiniz. Sanayi kısmı bitti. Maliyet ne oldu sanayide? Şimdi çok onu çok merak eden, çok masraf çıkacak diyenler vesaire oluyordu. Ee, masraf maliyeti merak eden çok fazla oldu. O zaman şöyle kısa bir özet yapayım. Videonun başında e, maliyetlerden bahsetmiştim. Net o zaman şu işlem için, yani arabayı serileştirme işlemi için <clears throat> cebimizden çıkan paradan bahsedelim. Şimdi malzemenin çıkmasını Kayseri'den mesela beş bin liraya bulmuştuk. Malzeme problemliydi ya da işte neydi neydi olmadı, gelmedi malzeme, bir şeyler oldu. İyi ki de gelmemiş. O durdu. Onun dışında işte e, sıfır malzeme fiyatları bulduk. sekiz bin liralar vesaireler bahsedildi. E, neydi? Bursa'dan çıkma diferansiyel bulduk. yedi bin beş yüz lira kilometresi belli değildi. Biz Mustafa abi sağ olsun yine bir tane şeye gitmiş. <laughs> Kendi parçacılarından bir tanesine gitti o gün. Yani yan dükkana gitti. Yan dükkan ya da bir ileride bir tane daha parçası var. Bir yerden oradan bir yerden çözdü yani. Ben gideyim onun deposuna bakayım demiş çünkü. Orada bulmuş malzemeyi. Abi demiş ne zaman duruyor senin malzeme? Orada beş senedir duruyor burada <laughs> demiş bu. Öyleydi böyleydi, kavga dövüştü. Yok yedi bin liraydı, altı bin liraydı, beş bin iki yüz elli liraya diferansiyeli aldı. Sıfır malzeme. Orijinal Mercedes'in, yani o C bir şey var işte, üretenler, ona malzeme üretenlerden bir tanesinin. Yan sanayi değil, orijinal Mercedes ayna martisi. on iki kırk taktık bu arada aracı arkadaşlar.
beş bin iki yüz elli lira ona verdik. yedi yüz elli lira tornacıya verdik. altı. yüz elli lira yan taraftan yine ufak tefek işte böyle vida sabitleme sıvısı, işte bir vidası bilmem nesi zartı zurtu aldık. Onlar tuttu. Mustafa abi bin beş yüz verdik. yedi bin altı yüz elli liraya. Araç tekrar seri olarak yollarda. Hayırlısı olsun. Vatana millet hayırlısı olsun. Evet ya, ama şey yani gerçekten araba peron arabasına döndü ve yolda gidişi çok değişti. Ben oh kavga ediyorlar yine bak. Kuzuların da evine döndü. Gel Hera. Gel. Gel babam. Gel kavga etmeyin gel. Gel kavga etmeyin senin kızın o. Gel. Gel kız. <laughs> Gelsene buraya. Terbiyesiz. Babanım ben seni. Gel buraya. Kaçma. <laughs> Yani aracımız artık yola hazır. Bir iki işimiz daha var. Onları da buradayken yapacağız. Yani e, biraz daha şimdi duracağız. Şu ıvır kıvır yapmamız gereken de var. En son yola çıkarken işte bir e, rot balansa bakacağız. Egzoz frenini yaptırmayacağım. Onu da konuştuk. Mustafa abiyle de konuştuk. Sizden de çok fazla yorum aldım onunla ilgili. V altı V sekizlerde egzoz freninde işte eski araçlar olduğu için kapak yarım açık kalıyor gibi bir şey yapıyormuş. Araba yolda hararet yaptırıyormuş. Bu da bu sefer motoru yersiniz dediler. Yapma dediler. Araban kampanalı fren. Bas basabildiğin kadar şişmez o fren zaten dediler. Tamam dedim. Peki. Usta sizsiniz, siz biliyorsunuz. Ben dedim anlamam otobüsten. Dedim siz basın diyorsunuz, basarım. Yani yapacak bir şey yok. Kolay kolay şişmez dediler. Zaten biz de uçarak gitmiyoruz bir yerlere. Yine motor frenimi kullanarak ben her yere öyle iniyorum, çıkıyorum. E, fren kontrolümüzü biraz daha rahat, güvenle yapabileceğim. İşte bir balans yapacağız. Ön balans, rot balansları yapılacak. İşte havalarına bakılacak. Arka lastiklerde e, eski videolardan bilen biliyordur. Dışlar çok iyi ama içlerdekileri çıkma almıştık Ankara'dayken. Onlar da şey, yükseklik farkı var. Dıştaki lastiklere göre bir tık yükseklik farkı var. O ikisini bir yere alacağız. Öbür dıştakileri de bir yere alacağız. Onları arkaları o şekilde ayarlayacağız. Başka neyimiz var? İşte ve en son çıkarken enjektör menjektör bir bakalım edelim yine bir sibop ayarlı falan filan yapalım böyle de şıkır şıkır bir git yola dedi. Tamam dedim abi. Onları uğrayacağız. Onları bir bir ay gibi falan uğrayacağız. Çünkü burada şimdi işlerim var. Şimdi sıradaki işlerimiz. Önceki videolardan bilenler biliyordur. Onda soranlar oldu. Motor olayını inşallah bugün yarın çözeceğiz. Muhtemelen bir sonraki video motorla ilgili olacak. İzmir'deyken gelmişken bir onu da halledelim istiyoruz. Yani artık dediğimiz gibi işte İzmir'e gelip işlerimizi halledeceğiz dediğimiz Fethiye'de çözemedik motor işimizi. Orada zamanımız olmadı. İzmir'de İzmir'e kaldı. <clears throat> Onları halledeceğiz. Motor ehliyetim yok. Motor ehliyeti almam gerekiyor. Motor ehliyeti alacağım. Acil. O yüzden İzmir'deyiz. Yani bir süre İzmir'deyiz. Bu hazırlıklı süreçlerimiz işte arkadaşlarımızla görüşmemiz vesairemiz olacak. Ondan sonra Tekrardan yollara çıkacağız. Bunu sabah çekiyorum size. O yüzden böyle gık gık yapıyor olabilirim. Yani videoyu size toparlayayım. Merak edenler, yazanlar çok fazla oldu. O yüzden bahsedeyim istedim. Bütün işimizi gücümüzü hallettikten sonra artık yavaş yavaş tekrar yollara çıkacağız. İlk hedefimiz zaten biliyorsunuz daha önce de bahsetmiştik, İran. Buna ulaşmak için yavaş yavaş çıkacağız. Bakalım İran ne zaman varırız, ne olur, ne biter göreceğiz tabii ki de biliyorsunuz. Yani bu koşulları daha önce zaten konuşmuştuk aynı şekilde. Ona hazırlığımızı yapmaya devam ediyoruz. İran hazırlıkları aslında bunlar, bunların hepsi yani uzun yol hazırlıklarıydı. Bakalım hayat bize neler gösterecek, nerelere gideceğiz, nasıl olacak? Hep beraber göreceğiz. Kendinize iyi bakın. Hafta sonu görüşürüz. Bu videoyu muhtemelen bugün, yani çarşamba bugün akşam izleyeceksiniz. Hafta sonu bir video daha gelecek. Bazen haftada iki video, bazen tek video olarak devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.